Taban halılarımızda kampanyamızda son günler, bu müşterimizin paketini yaparken sizlerle birlikte gösterelim dedik. Müşterimizin on iki adet ürünü var. Zen üç yüz yetmiş bir kahveyi tercih etmiş. Paketinizin içine hepsi tek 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 paket haline getiriliyor. İç içe sarılıyor. Şu şekilde info bilgi kağıdınızda paketin içine konuyor. Paketleriniz birden fazla ürününüz olduğu zaman bu şekilde iç içe sarılarak rulo haline getiriliyor. Bu sizin paket güvenliğiniz için de önemli. Bu müşterimiz Zen üç yüz yetmiş bir kahveyi tercih etmişti. Deri taban olarak istenilen tüm ölçülerde de yapabiliyoruz. Sizler de sipariş için sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp sipariş hattımızdan, Instagram D M'den bizlere ulaşabilirsiniz. Kampanyalı günlerimizde son günler. Sizler de bu fırsatı kaçırmayın.